Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk oyun videomuzu çekiyoruz. Ee, Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Yanımda kardeşim var.
Merhaba.
Evet, merhaba diyor. Hadi başlayalım.
Normalde evet.
Evet arkadaşlar, başladık. İlk videomuz için bir, bir like atın, abone olun. Boş boşuna çekmiyoruz.
J B L ile şey olduk ya Las.
Evet, başlıyor.
Kafamaz.
Evet.
Neredesin lan? Ben atlatacağım ha. Kötü. Kötüyüm ben. Benim sizin. Neresi lan bu?
Evet. Aha. dört, üç, iki, hadi geç.
Bak. Yine mi şey yap?
Battle Royale'de tarzını
Adı ne? Fidanlık mı?
Bakalım kim kimi takip ediyoruz? Kim bizi?
Beni
Ha sen mi? Tamam Emin, dur bakayım.
herkes ayrıldı. Bir tane daha Suriyeli mi ne? Ayrıldı.
Arap herhalde.
Hadi.
Neyse, e, nereye atlayalım bakalım.
Fidanlık mı? Kaçırık
Doğru falan değil de sıra sıra, sıra evlere atla işte.
Doğru. Sırayla nerede lan?
Aşağıda.
Ben niye görmüyorum?
Fidan fidanlı, hadi hadi atlasana.
Fidanlık nerede? Ben niye görmüyorum?
Hadi atla, <laughs> hemen aşağımıza Emin geçti.
<laughs> Ben niye görmüyorum?
Evet Emin, doğruya gittiğini görüyorsun değil mi?
Sıra evler ha buldum.
Heh. Yani doğruya gitseydin çok düşman var orada.
Güzel. Oğlum burada da düşman var, sarı bölge.
Şimdi biz
Suriyeli bizi niye takip ediyor orayı? Kötü oldu şimdi.
Aha araba.
Aha araç var.
No, bu Emin şimdi bu araca binip kaçmasın.
Ya ne yapıyorsun?
Aa iki tane araç varmış, tamam sorun yok o zaman. Hemen bir eve girelim, alalım aracımızı.
Bir dakika, ben ne aldım? Çantamın içine bakacağım.
Bir şey yok mu evde ya Allah.
Geçen sefer de böyle oldu ya.
Ya.
Hiçbir şey vermiyor. Oyunlar lootlanmak için yapılmış. Biz bir tane bile bir şey bulamıyoruz ya.
Neyse ben aldım bir silah milah.
Benim hiç silahım yok şu an. Aha buldum valla.
Gel, neredesin sen? Ha gördüm ben seni ya.
Hem de iki tane silah buldum.
Ha hadi hadi Emin, biri iniyor gördüm. <clears throat> Gel birlikte gidelim. Neredesin?
Ben neredesin?
Ben geri geri sana geliyorum ama.
Bana gelme, sıkarım.
Gel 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 gel, ben birisini gördüm. Hadi ne yapıyorsun?
Sıkacaksın ya, vazgeçtim.
<laughs> Nereye sıkıyorsun Emin? Bırakalım bunu gidelim ya, boş ver şimdi.
Eşya.
Ya yanımıza hiç takım arkadaşı falan ama buralara bir yere birisi indi. Ben gördüm ama nereye indi? Cephanelikte kesin. Evet.
Oo, hem de takım takım takım.
Oo. Oo.
Oo, lootla lootla.
<laughs>
Lootla lootla.
Hepsini sen öldürdün Emin. Bana hiç bırakmadın ki.
Ee, hepsinde çanta var. Biz ne için öldürdük bunları?
Aa Emin kill aldık işte, ne anlıyorum.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim.
Al, açamıyorsun Emin sen. Bu arada.
Kapı açılıyor sanki.
Hadi Emin hadi. Ne açılıyor sen, manyak mısın?
kırk iki saat, saat mi var açılmasına?
Saniye saniye o saat değil. Hadi gidelim, dur bir dakika. Ha.
Açılmasına.
Hadi gidelim. Bir yere işaretledim, gidiyoruz oraya.
Sen? Okey.
Şu araba almayacaksın.
Bir de kapının açılması yok mu senin var ya?
Dur. Aa.
Bu da mı aynı silah? Bir tane aynı silahtan almış.
Vay, tüm, tüm killeri kendine almış.
Geber.
Acaba burada biri var mı?
Hani
Cephaneliğe bak. Yok kimse.
bakıyorum.
Yok.
beş, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aa, buraya araba bırakılmış. Acaba bu böyle mi bırakılmış? Büyük ihtimalle bizim oraya geldiler. Biz fark etmedik.
Bak Doruk hem de yanımıza, o Doruk muydu? Yok değilmiş.
Doğruya şu an gitmeyelim. otuz altı kişi var zaten.
Doruk orası mı? Değil ki. Ee, çikolata
Ha, biz oraya gitmiyoruz ki. Aa, bu ortası burası oluyor.
Fight çıktı.
Saklanalım mı? Aa, şurada benzinci var. Orada saklanalım. Pusu kurarız.
Biz niye saklanıyoruz?
Pusu kuralım yani.
Aa, para var.
Ha, burada da yelek var Emin. Ne yapacağım parayı? dört seviye yelek aldım. Ne anlatıyorsun? Ne oldu Emin, ne yapıyorsun?
Bakayım. Hala bende kostüm yok mu sende ya? Neyse. Biraz şekil şükür atalım.
Burada duralım. Şu anlık. Ee, var, birileri var mı yok mu diye bak. Ne oluyor Emin? Sen mi sıktın?
Oy, yanlışlıkla sıktım.
Ya ben de diyorum birisi mi geldi? Ne yapıyor manyak? Sanki birisini görmüyordu ama neyse. Emin ayrılma burada.
Stay alert.
Tetikte. <gasps> Biri var lan gerçekten. Yardım etsene Emin.
Neredesin?
Ne yapıyorsun?
Neredesin?
Devam et öyle sen, devam et. Ha, sen zaten üç kişi öldürmüştün. Boş ver sen böyle.
Evet, beni öldür. Beni öldürüyor.
Birisi daha sıkıyor.
Nerede?
Bunu hallettim ben. Aa, arkadan birisi sıkıyor. Bir de arkadan da birisi sıkıyor. Nerede arkadaki?
Aha.
Nerede arkadaki? Aa, gördüm. Emin bana bırak.
Yok bilmiyorum.
Nerede? Yes be, düşürdüm.
Bir tane bile vuramıyorum.
Aa, birisi daha sıkıyor lan. Ne oluyor?
Ay.
Gördüm. Oo, bir sürü piton düşman var.
Bunda şey var. İğne var, iğne.
Yardım et. Yardım et. Yardım etsene oğlum.
Bir dakika sen mi?
Oo, devam et. Devam et böyle. Devam et.
Aa.
Sen ne yapıyorsun? Sen niye atlıyorsun?
Lan kutuya bak. Oo, çok güzel kutu. <laughs>
Ya Allah'ım ya.
Vazgeç.
Ya geldi seni öldürecek. Aha.
Vazgeçiyordum zaten. Niye duruyorum beni eş?
Ya çık git ya. Elinden geleni yapıyormuş. Takım arkadaşlarımız hiçbir şey yapmıyor. Nasıl takım arkadaşlar?
Tamam tamam.
E bir tur daha oynayacağız. La Emin nereye gitti? Neyse Emin'i geri çağıralım.
Bir tur daha mı?
Oh.
Bir dakika.
Hadi Emin.
İlk önce tümünü al.
Aldım ki. Ha. Hazır olmasaydın. <laughs> Emin tam ödül alırken bastık.
Ben atlatıyorum. Sana veriyorum.
Bana verdin ya. Bana mı verdin?
Evet. İki değil misin sen?
E ben bana ikiymiş ya. Tamam Emin.
Yine o Suriye.
Yo, yine o aynı Arap mı?
Arap.
Yok, bir ismini bilmiyordum. İsmine hiç bakmadım ben. Acaba adaya mı atlasak? Boş.
Toçin koka mı atlasak acaba?
Doğruya mı atlasak Emin acaba? <laughs> Şaka yapıyorum tabii.
Acaba.
Ne doğru.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben buldum nereye atlayacağımı.
Uçak sarı göründü mü?
Aga, birisi birisi daha mı takip ediyor? Katalik Kaya.
Evet.
Tüh be, gelmese çok iyi olurdu. Biz ikimiz ne güzel bir yere gidecektim ya.
Nereye lootlanıyoruz?
Çay yoluna gidiyorum şu an.
Çay yolu mu? Çay bulur muyuz?
Ya bilmiyorum, çay var mıdır yok mudur?
Biz Türkiye'de miyiz oğlum? Benim nedense kappa.
Aynen. Türkiye'deyiz emin biz. Yani burası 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 da hatta Ankara'yım.
Sende gözüküyor mu kappa oğlum?
Neyse hadi. Herkes bir eve girsin.
Bu ev benim.
Tamam o ev senin. Ben şu küçük evlerden bir
Ev koskocaman.
giremin.
Hiçbir şey yok. Ha varmış. Ben bir tane silah buldum.
Abi araba da buldum. Çok
Hem de pompalı buldum ya. Bula bula pompalı buldum.
at arabası var. Acaba sürülüyor mu?
Bu evde dört tane falan
Neyse ben bir
ara şey olması lazım. Silah falan olması.
silah bulayım da çok iyi olur ya.
Ben buldum. iki tane buldum.
Hiçbir şey yok benim evde.
Koskoca evde iki tane mi silah var?
Ve küçücük evde bir, bir silah yok Emin, ne anlatıyorsun?
Aha, kart mı buldum? Bu ne?
İş. At arabası sürülüyor mu ya bu?
Cephanelik mi bu? Ne bu? Anlamadım.
Aha, kullan.
Kullan. At arabası mı kullanıyor?
Aa. Ata buraya gel Emin, baksana ata.
Nereye geleyim?
Gel gel gel.
Neredesin?
Dur ben senin yanına geliyorum.
Annem babam öyle.
Ya bu at arabasını kaybedeceğim ben şimdi Emin. Neyse yok. Ah.
Ni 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 ni.
Birisini hallettim ben.
Ni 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 ni. Sakın Suriyeli'ye can vermeyelim. Oğlum sen neredesin ya?
Ya şu an benim olduğum yere herkes gelmeye çalışıyor biliyor musun? Ben gelemiyorum.
Sen neredesin?
Ya Allah aşkına geliyorum Emin senin yanına ya.
Adam mı? Ya geber.
Geberttin mi Emin?
Hayır.
Nerede? Ya Allah aşkına yoldan çıkmayayım diyorum, kaybetmeyelim diyorum. Ben
Sen at arabası için mi?
Ay gel gel beni takip gel gel. Ab, adam gördüm Emin, dur dur dur. Boş ver adamı.
<laughs>
Nereye gidiyorsun ya?
Hadi gel gel.
Birisi...
Düt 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 düt.
Gel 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 beni takip et. Çok
Düt düt. Sen neredesin?
Birileri çoktan gitmişti. Ben at arabasına gidiyorum.
Yoo.
Aldım parayı. Ne oldu Emin? Alamadın diye üzüldün mü?
Hani nerede at arabası?
Ya görmüyor musun?
İyi, aha ileride at arabası.
Yine ona kul kullan filan çıkacak herhalde. Bak çok silah filan çıktı bana. Nereden ses geliyor?
Kullan. Vay arkadaş.
Ha, ne oldu Emin, ne sandın?
Bir daha çıkıp girerse kullan.
İşte az önce birisi buna geliyordu. Nereden sıkıyor ya? Ben... Hadi o güvenli bölgede değiliz bu arada. Sen ne yapıyorsun Emin?
Hop bidik hop bidik oynayalım.
Binmeye mi çalışıyorsun Emin? Hadi sene. Dur Emin, seçelim gittiğimiz yere. Tamam gidelim. Boş ver dördü, üçü, biri.
Oynayalım çıkalım çıkalım oynayalım hop dik hop dik oynayalım.
Hadi, hadi gidelim artık.
Aha.
Aa burada biri var.
Aha.
Evet biri var ya. Ne yapıyorsun kardeşim sen burada ya?
Adam, adam cephane.
O benim, o benim.
Double kill.
Hayır.
O benim dedim mi? Benim Emin yani. Ya birisi de bizi cephanelik aldı. Aa sen mi sıktın Emin onu? Belki bırak silah sıkma Emin, bak kafana dikkat et. Hadi sürelim gidelim.
Hayır.
Hadi Emin gidelim.
Oynayalım. Oynayalım.
Evet Emin. Birisi varsa etrafa bak sen Emin, gözle yani.
Hiçbir şey görmüyorum ki, ne yapayım?
Nasıl görmüyorsun Emin ya? Ben
Aha kesin burada birisi var ha. Bak şu yerde lootlanıyor şu an.
boş boş yer oraları burada. Biz şeye gidiyoruz. Hop nasıl geçtik ama. Ah.
Aha vallahi birisi var. Aha tam da arkamda.
Nerede lan? So, iki, iki, iki silah sesi geliyor. Neyse dalalım mı?
Da da da.
Hadi dalalım.
Arabaları patlamış onun.
Doğru kolum burası.
Arabalarım patlamış. Şimdi ben hallederim.
Aa, birisi bana sıkıyor.
Sen ölürsen ben kaçıyorum Emin. Gel gel ben güvenli şeye gideyim. Sen ölürsen ben şeye gideyim. Aa ölüyorum ki. Ölüyorum ki ben de.
Gel buraya, geberteceğim seni.
Emin nasıl öldüreceksin? Zaten canın gidiyor. Evet Emin öldü. Ben de öldüm.
Ya geri diyorum ben ya.
Evet. Çok güzel oyundu gerçekten Emin. Yani.
Evet.
Neyse arkadaşlar bu kadar. Videoya like atın, abone olun. <laughs> Görüşürüz.
Sakın bana istek göndermeyin.
Bana istek gönderin arkadaşlar.